Hayır yok. Ağlarsın. Bir yüz ağlarsın sen de.
Şş, me me abi yap bakayım abi abi.
Dinle.
Mücahit, bu nerede öğrendin onları?
Isır bakayım. Otur.
Evde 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 evde.
Otur.
Aha, aha ısıramıyorum aha.
Aha.
Otur.
Aha
Bu
Eslem ısırsın bakayım
ısıramıyorum ha.
da ısırıyor lan.
hadi. Eslem sen.
Tamam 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 parmağımı kopacak.
Sen de ısır bakayım. Bak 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 bak.
Parmağım koparttın.
Otur ayağını ısır.
Ozan'a bak Ozan'a Ozan'a bir de Ozan'a bak.
Isır ısır.
Isır oğlum sen de ısır.
Eslem sen de ısır.
Aha.
Ozan bak. Ozan sen yap.
Ay gördün mü işte?
Ozan
Aha buran değdir
Ozan.
sen de yap.
ayağın.
Ozan.
Ayağın buran değdir hadi.
Sen de yap Ozan.
Niye duramazsın ki?
Ozan ben.
Gel gel gel.
Bak bak bak.
Aha, al, aha, ye, ayağını o da yiyor, bak, aha.
Aha o da yedi. Aha gördün mü? Aferin.
Sen de yap sen de yap Ozan.
Ayağını kimse yap kızım.
Anay aferin.
Sen de yap Ozan.
Aha.
Tamam tamam.
Sen de yap oğlum.
Ay!
Kopat kopat.
Ana.
Ayağı parmağını kopat.
Aha.
Aha.
Aha ta kafasına koydu.
Ana sen de yap oğlum.
Abri ta abri nedir? Aha aha aha.
Dem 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 dem.
Ayşe dedi ağzı.
Postunu patlatacaksın.
Ozan var ya bak buna
Ozan mı?
Ağzını duyuyor bak bak.
vurmuyor. Sevila'ya vuruyor buna vurmuyor.
Ozan. Hele.
Bak bak az şimdi. Az bak. İslam İslam sen al.
Senin gözün var senin.
Ozan mı?
Bak bak.
Hadi tamam.
Sevle.
Tamam o iş bitti.
Isıramayacak.
Şundan hadi gel. Gel ayaklarını
Tamam tamam
Bak bak
beri getir.
oğlum.
yine
Ayaklarını beri getir.
Eslem yüzbaşıyım çok çok terledi o çok.
Ayaklarını beri getir. Tam vurma. Ha deme.
Ana.
Allah Allah.
Dur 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 az dur az dur
Beri gel.
Terledi terledi.
başıma. O geri alayım az başıma bak.
Ayaklarını şuraya sok. Sok.
O hiçbir şey değil ya.
Yat. Bir.
Çocuğun ayaklarına ayaklarına bir şey olursa hemen çocuğun ayaklarına.
Hayır ya. En iyisi sabah kalkınca beli tutulur.
İki.
Ben bir kere öyle oldum.
Bak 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 Ozan'a bak bak Ozan'a bak Ozan'a bak.
Üç.
Dört.
Dört.
Sen de yap oğlum sen de yap oğlum sen de yap.
Beş.
Beş. Tamam.
Ay maşallah maşallah
Parmak ayağını bitti.
Sadece beşe mi?
maşallah.
On beşe çıkmasa bunun.
Ayağını bitti.
Hadi Eslem.
Sen yap bakalım sen, sen yap bakalım.
Beş.
Hadi.
Ağrı gibisine var. Ağrı yapıyor ha.
15 mi yapmazsan
Sen de sen de.
Hadi hadi
Gel Eslem.
boklu sen bir
geldim.
Gel yat yere.
beş tane yap da.
Ey Allah ya.
Yarın
Yeter yeter yeter.
Bak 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 ben,
sabah bakalım kalkabiliyor musun?
Koy elini arkaya.
benim oğluma bak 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 benim oğluma
Ya ben çekiyorum
Böyle yapacaksın
bak.
ya.
ha. Kalk yukarı. Şu bir.
Sen de yap oğlum sen de yap.
Hiç bırakma. İki. Ha.
Yat az yat.
Üç.
Yat.
Dört.
Sırtı
Hiç
Kalkın beş ha.
yere değeyim.
kalkma. Ha.
He.
Değil ha?
Ha. Beş.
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 Öyle öldürme kalkar.
Oo, ha. Ha. Altı.
Altı.
Yat hadi yat yat.
Hiç bırakma Eslem. Dayan. Sık kendini.
Yedi.
Yedi.
Ha.
Sekiz.
Sekiz.
Hemen hamlasın tamam yeter bu kadar yeter.
Dokuz.
Tamam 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 diyorum geldim.
On.
Kalk.
Şimdi Ömer, az Ömer abi yanına gittim.
Aa. Hadi.
Bacak almışsın. Burada tutmayacağım olmaz. Ömer tut şimdi bacaklarına.
Hadi tut hadi Ömer hadi.
Bak gel.
Heh, yok burada alayım.
Sevilay.
Hiç tutarma.
İki tane yap bırak sana para vereceğim.
Hiç tutarma.
Hadi. Hadi.
Bir. Say.
Bir.
Kalk.
Bir.
Bir.
Yavaş.
Bak.
İki.
Lan dur lan dur dur.
Hadi yat.
Sen bir gel.
Alın çocuğun başından çocuğu ya. Ha.
Üç.
Hop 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 hop.
Kızım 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 kızım.
Dört. Salma. Salma. Ha, ha, iyi de. Dörtte kaldı.
Ha.
Şöyle tutuyor şöyle.
Maşallah maşallah bu da
Dörtte kaldı.
Gevşek mi tuttu?
bu cimnesi gibi.
Gevşek mi tuttu ayağını?
Ver ben kendim.
Bastırıyorum lan işte.
Bu iyi cimnesi.